Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün Temmuz ayı enflasyon verileri açıklandı. TÜİK açıkladı, ENAG da açıkladı. Tabii ki doğru olan rakamlar, oranlar ENAG'ın açıkladıkları. TÜİK'inkiler, TÜİK'inkiler fakirin fukarının maaşla geçinmeye çalışan insanların rızklarından çalmak amacıyla açıklanan enflasyon oranları. Artık bunu bütün dünya biliyor. Değil mi? Ve o nedenle de ülkede milyonlarca insanımız TÜİK yönetimi hakkında şikayetlerde bulundu. Ceza davaları açılacak mı, açılmayacak mı? Önümüzdeki günlerde bunları hep beraber göreceğiz canlarım. Ben şimdi size Temmuz ayı TÜİK'in enflasyon verilerini hemen kısaca söyleyeyim. TÜİK'e göre Temmuz'da aylık enflasyon oranı yüzde üç nokta yirmi üç. Yıllık enflasyon oranı ise yüzde altmış bir nokta yetmiş sekiz. E yüzde yetmiş de hemen hemen, evet, ama hep kaç zamandır söylüyoruz. Buna baz etkisi denir. Baz etkisi nedeniyle sanki enflasyonda birden yüzde sekiz bir yıllık düşüş olmuş gibi oldu. Böyledir bu otomobil yüz kilometre hızla gitmiştir uzun bir süre. Sonra hızı seksene düşmüştür. elliye düşmüştür. Şimdi yüz kilometre hızla giden bir otomobilin hızı elliye düştüğünde ortalama hız nedir? Saatte ortalama hız yüz artı elli bölü iki yetmiş beştir. Sanki birden otomobilin hızının yüz kilometreden yetmiş beş kilometreye düştüğünü zannedersiniz. Tabii ki öyle değildir. Bu baz etkisinden dolayı öyle görünmektedir. Bizde de enflasyon geçtiğimiz yılın Temmuz ayı enflasyonu acayip çok yüksek olduğu için seçimlerden sonra gaza bastıklarından dolayı seçimden önce yapmadıkları zamları, erteledikleri zamları birden geçirince iki bin yirmi üç yılı Tem-, Temmuz enflasyonu yüzde on üzerine çıkmıştı. Şimdi böyle çıkınca baz etkisiyle yedi puan kadar aşağıya inmiş oldu. Peki ENAG'ın açıkladığı enflasyon oranlarını onu da sizlerle paylaşayım. ENAG'a göre Temmuz'da enflasyon aylık yüzde beş nokta doksan bir, yıllık yüzde yüz virgül seksen sekiz. Yıllık yüzde yüz bir oranında enflasyon var. Ama devleti yöneten iktidar garibanın, fakirin, fukaranın, emeklinin, maaş ve ücretle çalışanın gırtlağından, rızkından, midesinden çalmak için TÜİK'e düşük oranlı enflasyon açıklatıyor. Olmaz bu. Ben hep ne diyorum? Yargılanacaklar diyorum. İnanın yargılanacaklar. Ve kesinlikle yargılanıp kesinlikle mahkum olacaklar. Lütfen not ediniz canlarım. Peki bu enflasyon neden düşmüyor?
Geç, dün sanıyorum söylemiştim. Önümüzdeki günlerde öğleden önce ya da öğleden biraz sonraki saatlerde biraz daha ekonomiyle ilgili kısa da olsa videolar çekmek istiyorum. Canlarım, böyle durumlarda bizim gibi ülkelerdeki enflasyona yapışkan enflasyon dediğimi, denildiğini daha önce sizlerle anlatmıştım. Yapışkan enflasyonu sanıyorum büyük ihtimalle yarın sabah yayınlanacak videomda anlatmaya çalışacağım. Ama size önce P M I'dan söz etmek istiyorum. P M I, çok duymuşsunuzdur P M I lafını. Nedir bu P M I? Bu P M I sanayicilerin, yani üreticilerin, reel sektör üreticilerinin geleceğe yönelik tahminlerini anlatır. İmalat, inşaat ve hizmet sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin satın alma müdürleri gelecekle ilgili tahminlerde bulunurken kendilerine gelen siparişleri tabii ki değerlendirirler. Onların dataları, bilgi kaynakları kendilerine gelen siparişler ya da o siparişleri karşılamak için yapacakları satın almalardır. Böyledir. Yani kısaca tanımı böyledir. Bilimsel tanımını tam net olarak öğrenmek isterseniz Google'a P M I, Paris, Manisa, İstanbul, tabii I ile yazın. Orada size hemen bunu daha geniş bir şekilde mutlaka Google amca anlatacaktır canlarım. Şimdi size Haziran ve Temmuz ayları ile ilgili P M I verilerini okuyacağım. Lütfen dikkatle dinler misiniz canlarım? Haziran ayında kırk yedi nokta dokuz olan manşet P M I Temmuz'da üst üste beşinci ay azalarak kırk yedi virgül iki seviyesinde geriledi. Ve sektörün faaliyet koşullarında belirgin bir yavaşlamaya işaret etti. Yeni alınan siparişlerde Kasım iki bin yirmi üç ile aynı oranda olmak üzere son yirmi aylık dönemin en sert düşüşü kaydedildi. Yeni siparişlerdeki yavaşlamayla birlikte istihdam seviyeleri de düşüş gösterdi. Çalışan sayısındaki düşüş son yirmi bir ayın en yüksek hızında ölçüldü. Personel yetersizliklerinin de üretim hacimlerini olumsuz etkilediği bildirildi. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu Türkiye ekonomisi durmak üzere demek. Çünkü P M I verileri ellinin altında ise ve giderek daha da aşağı doğru düşüyor ise bu reel sektör girişimcisinin, müteşebbisinin, sanayicinin, üreticinin Üretim iştahının olmadığını gösterir. Bir müteşebbis, bir sanayici, bir reel sektör üreticisi neden üretmek istemez, neden kaçınır üretmekten? Satamayacağı için. Neden satamaz? Çünkü piyasada satın alma gücü tükenmek üzeredir de o nedenle. İşte bu nedenledir ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşanan, yetmiş üçten bu yana yaşanan, anlatacağım nedenini yarın, yaşanan yapışkan enflasyonun temel sebeplerinden biri de zaten canlarım işte burada yatıyor. Evet, ne yazık ki böyle. Türkiye enflasyon sarmalından kurtulmak için bir tek şey yapıyor. Sonucu ortadan kaldırmak. Sonucu ortadan kaldırmak için ne yapıyor? Basıyor narkozu, basıyor narkozu. Sonuç, uyuyan bir toplum, üretemeyen, tüketemeyen bir toplum, haliyle tüketim talep olmayınca fiyatlar, fiyat artışı duruyor, düşmüyor, fiyat artışı duruyor. Ekonomi yönetenler de halka müjdeler veriyor. Enflasyon düştü. Yo, yalan. Enflasyon düşmedi. Neden düşmedi? Çünkü o anda enflasyon artışının hız kesmesinin bir tek sebebi var. Sonucu engelleyici tedbirler alındı. Peki o sonucu doğuran sebeplerle ilgili tedbir var mı? Hayır, yok. O tedbir ne? Üretim, üretim, üretim. Üretim için ne gerekir? Yatırım, yatırım, yatırım. Peki bu faizlerle yatırım olur mu? Olmaz, olmaz, olmaz. Bu taleple yatırım olur mu? Olmaz, olmaz, olmaz. Evet. Bu videoda dinlediğiniz kişi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Diyanet İşleri Başkanı. Bu kişi kötü bir kişi. Bana hiç kimse bu kişinin iyi bir Müslüman olduğunu söylemesin. Eğer Müslüman ise bize öğretilen İslamiyet'te, çocukluğumuzda öğretilen İslamiyet'te bu kişi kötü bir Müslüman. Kötü bir Müslümansa demek ki kötü de bir insan aynı zamanda. Neden? E fakirin, fukaranın, yoksulun rızkından yiyor, arkadaşını hacca götürüyor. Arkadaşının hac masrafları nereden ödeniyor? Senin, benim, bizim ya da fakir fukara insanların rızklarından, gırtlaklarından, midelerinden çalınarak ödeniyor. Böyle bir insana iyi bir insan diyebilir misiniz? Canlarım, Mısırlı alim Muhammed Abduh bundan yüz sene önce şöyle demişti. Batıya gittim, İslam'ı gördüm ama Müslüman yoktu. Doğuya geldim, Müslümanları gördüm ama İslam yoktu.
Efendim İslam çok iyiydi falan, şunu bunu söylemek istemiyorum. Ben şu anda Müslümanların ne kadar geri kalmış toplumlar olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi de buyurun, az sonra okuyacaklarım, benden dinleyecekleriniz bilgiler bana ait değil. Pakistanlı Müslüman bilim insanı Doktor Faruk Salem'e ait. O halde lütfen buyurunuz, dinleyiniz efendim. Canlarım, dünyada sadece on dört milyon Musevi var. Bunların yedi milyonu Amerika'da, beş milyonu Asya'da, iki milyonu Avrupa'da, yüz bini de Afrika'da yaşıyor. Soru şu. Peki dünyada kaç Müslüman var? Cevap veriyorum. Yaklaşık bir buçuk milyar Müslüman var. Bunların da bir milyarı Asya'da, dört yüz milyonu Afrika'da, kırk dört milyonu Avrupa'da, altı milyonu Amerika kıtasında yaşıyor. Yani canlarım, dünyada bir Musevi'ye karşın yüz Müslüman var. İyi ama Museviler neden Müslümanlardan yüz kat daha güçlü ve daha zengin ve daha eğitimli ve daha mucit? Yani daha çok icat yapan. Tarafsız ve bilimsel yollarla tespit edilmiş nedenleri öğrenmek istiyorsanız lütfen izlemeyi sürdürün. Tüm zamanların en etkin bilim adamı Albert Einstein bir Yahudiydi. Psikanalizin babası Sigmund Freud bir Yahudiydi. Karl Marx bir Yahudiydi. Tüm insanlığa zenginlik ve sağlık katmış Yahudilere bakalım. Benjamin Rabin insanlığa aşı iğnesini armağan etti. Jonas Salk ilk çocuk felci, felci aşısını geliştirdi. Gertrude Elion lösemiye karşı ilaç buldu. Baruch Blumberg hepatit B aşısını geliştirdi. Paul Ehrlich frengiye karşı tedaviyi buldu. Eli Metchnikoff bulaşıcı hastalıklarla ilgili buluşuyla Nobel ödülünü kazandı. Gregory Pincus ilk doğum kontrol hapını geliştirdi. Bernard Katz nöromasküler iletişim kaslarla sinir sistemi arası iletişim alanında Nobel ödülü kazandı. Andrew Schally endokrinoloji, metabolik sistem rahatsızlıkları, diyabet, hipertiroid tedavilerinde kullanılan yöntemi geliştirdi. Aaron Beck Kognitif terapiyi akli bozuklukları, depresyon ve fobi tedavilerinde kullanılan psikoterapi yöntemini geliştirdi. Gerald Wald, insan gözü hakkındaki bilgilerimizi geliştirerek Nobel ödülü kazandı. Stanley Cohen, embriyoloji, embriyon ve gelişimi çalışmaları dalında Nobel aldı. William Kolff, böbrek diyaliz makinesini yaptı. Peter Schultz, optik lif kabloyu, Charles Adler trafik ışıklarını, Benno Strauss paslanmaz çeliği, Isador Kiss sesli filmleri, Emil Berliner telefon mikrofonunu, Charles Ginsburg ilk bantlı video kayıt makinesini geliştirdi. Stanley Mazor ilk mikro işlem çipini icat etti. Leo Szilard ilk nükleer zincirleme reaktörünü geliştirdi. Peki ama yüz yıl içinde on dört milyon Yahudi sadece bilimsel alanda yüz dört Nobel ödülü kazanırken bir buçuk milyara yaklaşmış Müslüman neden sadece üç Nobel kazanabildi? Yahudiler niçin bu kadar yaratıcı ve neden bu kadar güçlüler? Yahudi inancına bağlı ve küresel çapta büyüyüp tanınmış şu yatırımcılara ve iş adamlarına ve markalarına bakalım. Ralph Lauren Polo, Levi Strauss Levi's Jeans, Howard Schultz Starbucks, Sergey Brin Google, Michael Dell Dell bilgisayarları, Dell bilgisayarları, Larry Ellison Oracle, Donna Karan Deceuninck, Audrey Robbins Baskin and Robbins, Bill Rosenberg Dunkin' Donuts, Richard Levin Yale Üniversitesi'nin kurucu başkanı. Yahudi inancına bağlı ve küresel çapta büyüyüp tanınmış şu sanatçılara bakalım bir de. Michael Douglas, Kirk Douglas, Dustin Hoffman, Harrison Ford, Woody Allen, Tony Curtis, Charles Bronson, Sandra Bullock, Bill Crystal, Paul Newman, Peter Sellers, George Burns, Goldie Hawn, Cary Grant, William Shatner, Jerry Lewis, Peter Falk. Yönetmenler ve yapımcılar arasındaki Yahudiler Steven Spielberg, Mel Brooks, Oliver Stone, Aaron Spelling, Neil Simon, Andrew Vajna, Michael Mann, Milos Forman, Douglas Fairbanks, Ivan Reitman, Coen kardeşler, William Wyler, William James Sidis. Sorun kendinize. iki yüz ellilik I Q derecesiyle dünyaya gelmiş en parlak insan hangi dine mensuptur?
Yahudilere. Sorun kendinize, neden Yahudiler bu kadar güçlüdür? Cevabı şudur. Her çocuğa ve her gence kaliteli eğitim verirler. Bu eğitim türü sorgulayıcı, teslimiyetçi asla değil, araştırıcı, ezberci değil ve yaratıcıdır. Bilgi üretmek, bulmak içindir. Evet, Pakistanlı bilim insanı Doktor Faruk Salim'in araştırma sonuçları işte aynen böyle canlarım. Ya bir de bize bakar mısınız? Türkiye Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Türkiye Diyanet İşleri Başkanı, yani Türkiye'de yaşayan dini, dili, mezhebi, ırkı ne olursa olsun bütün yurttaşların dinlerinden sorumlu. Ama o sadece Sünni Müslümanların başkanlığını yapıyor. Sadece onların sorunlarıyla ilgileniyor. Ve işin daha kötüsü, fakir fukara, yoksulluk kaderiniz. Siz bu dünyada yoksul olarak devam edeceksiniz ama öbür dünyada hemen cennete kavuşacaksınız. Bu dünyadaki zenginler ise öbür dünyada cehennemde katran kazanlarında yanacaklar diyen Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, bu fakir fukaranın ödediği vergilerden kendine çok lüks, olağanüstü bir hayat yaratmış. İşte duydunuz, gördünüz. Arkadaşlarından birini fukara halkın ödediği vergilerden yüz elli bin lira harcırahla Kabe'ye götürüyor. Utanmıyor. Neden? Utanması yok. Canlarım, İslamiyet bu Ali Erbaş gibiler nedeniyle gelişmiş insan yetiştiremiyor. Museviler, Yahudiler ise sorguladıkları için, araştırıcı oldukları için, yaratıcı oldukları için on dört milyon Yahudi içinden yüz dördü Nobel ödülünü kazanıyor. Ve tabii binlercesi de dünyanın en ünlü, en gelişmiş, en başarılı insanlar arasında yer alıyor. Bakmayın bu Müslümanların, bu İslamiyet şöyle böyle hava atanların palavralarına. İslamiyet bitmiştir. İslamiyet iyi insan yetiştirememektedir. İslamiyet insanlığa yararlı insan yetiştirmek yerine cihatlarla, başka dinlerle, başka mezheplerle savaşmak isteyen, onların topraklarına göz kayan milyonlarca gaddar, araştırmayan, soruşturmayan, yoksul, fakir, fukara ama bir an önce şehit olup cennette aynı anda yetmiş huri kızıyla bir olmak isteyen, onunla beraber olmak isteyen zavallılarla doludur.
Yazıktır bu insanlığa. Yazıktır. Bu İslamiyet olmaz. Onun için bu İslamiyet bilhassa Türkiye'de de, Orta Doğu'da da ve dünyanın bütün ülkelerinde bitmiş, tükenmiştir. Çünkü insan yetiştirememiştir canlarım. Enseyi karartmayın be. İnanın İslamiyetsiz bir toplum, Türk toplumu çok daha güzel olacak. Bütün dünyanın gelişmiş ülkeleriyle çok daha rahat rekabet edebilecek, halkına refah getirecektir. Lütfen bana inanın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.